Önce 102. yıl koşusuna ayırdık. İstanbul'da Kadıköy'de en son maraton koşmuştum. Ankara'da maraton pistlerinin çok fazla olmaması, parkurun çok fazla olmaması sorundu. Mansur Başkan Ata Çiftliği'nde güzel bir tam maraton parkuru hazırladı. Umuyorum seneye onu da koşacağız. Burası da ODTÜ Ormanı'nın içinde, Eymir Gölü'nün etrafında. Özellikle yanan ODTÜ Ormanı'nın ağaçlarının yerine bir ağaç dikme kampanyasını da bugün başlatacaktık. Onun için bugün bir maraton parkuru düzenlendi. Genç arkadaşlarla birlikte koştuk. 10 kilometreyi biraz geçen bir parkuru hep birlikte koştuk el ele. Milli maratoncumuz Mehmet Yurdadön burada. Her zaman Ankara'da bizim etkinliklerimize de eşlik ediyor. Gençler bilmez, Mehmet Bey maraton koşarken sınırı geçmiş, peşinden Yurdadön diye bağırmış. <laughs> Öyle bir özelliği vardır yani. Aynı zamanda milli takımın koştuğu Fenerbahçe'nin değil mi?
Fenerbahçe'de yarıştım, evet efendim.
Fenerbahçe'nin. Biz de bugün hep beraber koştuk genç arkadaşlarla. Bundan sonra her yıl ümit ediyoruz Cumhuriyet'in 150. yılında, kuruluşumuzun 200. yılında bu koşular yapılırken ilki 2025 yılında koşulmuştu diye buradaki arkadaşları ancaklar. Koşunun sonunda hepimizin ödülü İmamoğlu'na özgürlük isteyen bu tişörtlerden birer tane kazandık. Ben de bütün